Lefkoşa'daki internet kafelere yapılan denetimler sonucunda Çalışma Dairesi ekipleri tarafından 34.600 Türk Lirası para cezası kesildi. Lefkoşa Kaymakamlığı temsilcileri, Polis Genel Müdürlüğü temsilcileri, Sağlık Bakanlığı Lefkoşa Temel Sağlık Hizmetleri Şubesi ekipleri, Çalışma Dairesi ve Sosyal Hizmetler Dairesi temsilcilerinin katılımıyla 5 Mart Cumartesi günü 10-14.30 saatleri arasında Lefkoşa'da faaliyet gösteren internet kafelere denetim yapıldı. Bu bağlamda 9 internet kafe denetlenerek işletmelerin çalışma izinleri, içki ve sigara izinleri ve internet kafelere gelen çocukların durumu kontrol edildi. Denetimler sonucunda Çalışma Dairesi tarafından 17 çalışan teftiş edildi. 7 internet kafenin 2016 yılı için çalışma izninin olmadığı tespit edilirken, 4 işletmede 4 kaçak işçi olduğu saptandı ve Çalışma Dairesi ekipleri tarafından 34.600 Türk Lirası para cezası kesildi. 4 internet kafede ise Temel Sağlık Hizmetleri Dairesi ekipleri tarafından sigara içildiği tespit edilirken, bir işletmede içki içildiği, bir işletmenin mutfağının ise hijyen olmadığı saptandı ve ceza kesildi. Sosyal Hizmetler Dairesi ekipleri tarafından 2 internet kafede 6 ile 15 yaş arasında 18 çocuk tespit edilirken, çocukların ailelerine bilgi verilmek üzere kayıt tutuldu. Tespit edilen çocuklara yaşlarının küçük olmasından dolayı sosyal hizmet uzmanları tarafından gerekli uyarılar yapılarak işletme sahipleri de küçük çocukları işletmelerine almamaları konusunda bilgilendirildi.